Adım Ayla. otuz iki yaşındayım. Çevremde her zaman hanımefendi, ağırbaşlı, edepli bir kadın olarak tanındım. Küçük yaşlardan itibaren başörtüsü taktım ve kimliğimin bir parçası oldu. Her zaman topluma uygun hareket ettim. Ailem ve çevrem beni bu şekilde tanıdı. Ama içimde hep bir şeylerin eksik olduğunu hissederdim. Hayatımda tutku, heyecan ve gerçekten hissedildiğini anladığım anlar yok denecek kadar azdı. Eşim Harun kırk bir yaşında, muhafazakar ve saygılı bir adamdı. Bana asla kötü davranmadı ama evliliğimizde yıllar geçtikçe bir şeyler eksilmeye başlamıştı. İlk zamanlarda aşkımızı besleyen o küçük anlar kaybolmuştu. Dokunuşlar azalmış, sevgisi sıradanlaşmıştı. Zaman geçtikçe Harun'un gözlerinde kendimi bir kadın gibi hissettirecek o ışık kaybolmuştu. Sanki ben artık bir eş değil, evin bir parçası olmuştum. Bu eksiklik beni huzursuz etmeye başlamıştı. Kendimi garip bir boşlukta hissediyordum. Daha fazlasını istiyordum. Daha çok arzulanmak, daha çok hissedilmek, bir kadının sahip olması gereken tutkuyu tekrar yaşamak istiyordum. Ama bunu yapabileceğim biri var mıydı? Ben böyle bir şeyi düşünmeye nasıl başlamıştım bile bilmiyorum. Yeni tutkular, yeni arzular istiyordum. Sonra o çıktı karşıma. Eşimin en yakın arkadaşı Ahmet. Ahmet, eşimden çok farklıydı. Daha özgüvenli, daha karizmatik, konuşmalarıyla insanı etkileyen bir adam. Ona her zaman mesafeli olmuşumdur ama varlığı her zaman fark edilir bir şeydi. Kalabalık bir ortamda bile sesi ve enerjisiyle dikkat çekerdi. Kadınlar onu çok beğenir. Ama o her zaman kendine güvenen tavrıyla oyunu kendi kurallarına göre oynardı. Ve belki de beni çeken şey tam olarak buydu. O, istediğini elde eden bir adamdı ve beni istemesi, bu düşünce bile içimde farklı bir heyecan uyandırıyordu. Eşimin iş seyahatine çıktığı bir gün banyoda su borusu patlamış ve sular kesilmişti. Eşim bunu düzeltmesi için Ahmet'i göndermişti. Normalde onu içeri almak konusunda tereddüt ederdim. Ama kendimi yalnız hissettiğim bir geceydi. Beni her zaman kibarca süzüşüne odaklanmıştım. Fark etmiyor değildim. Ahmet sorunu giderdikten sonra teşekkür etmek için çay yaptığımı ve hazır olduğunu söyledim. Salona geçtiğimizde çaylarımızı aldık ve eski günlerden konuşmaya başladık. Ahmet rahat tavırlarıyla beni kendine çekiyordu. Konuşurken sesi yumuşaktı. Dudaklarının kıvrımına odaklanmıştım. Gözleriyle beni adeta süzüyordu. Sanki içimde başka biri çıkıyordu ortaya.
Daha çekici, daha özgür hissettiğim, daha ateşli biri. "Senin gibi bir kadın hep böyle mi yaşayacak?" dedi. Gözlerini gözlerime dikip, ne demek istediğini anlamazdan geldim. "Nasıl yani?" diye sordum. Başını hafifçe yana eğdi. "Eşin seni kadın olduğunu hissettiriyor mu Ayla?" dedi. Boğazım düğümlendi. Gözlerimi kaçırdım. Bu soruya nasıl cevap verebilirdim ki? İçimdeki boşluğu bilen biri gibi konuşuyordu. Ahmet elini dizime koyduğunda içimde bir şeyler koptu. O an onu itmem gerekirdi. Ama yapmadım. Dokunuşu elektriğe benziyordu. İçim ürpermiş, ellerim kucağımda kilitlenmişti. Nefesim düzensizleşti. Kalbim hızlandı. Ama vücudum kıpırdamıyordu. Göz göze geldiğimizde dudaklarımdan bir kelime bile çıkmadı. Elini yavaşça dizimden yukarı kaydırdı. "Biliyorum," dedi yavaşça. "Bunu hissettiğini biliyorum." Gözlerimi kapattım. O an kendimi unutmak istiyordum. Sanki zaman durmuştu. İçimde büyüyen arzunun sesini kesmek istiyordum. Ama Ahmet'in dokunuşu, gözleri, sesi beni içine çekmişti. Ve o an artık geri dönmek için çok geçti. Kendi elimle kavradım. Ama itmek yerine sıktım. Aramızdaki mesafe kapandığında nefesi yüzümdeydi. Başörtümün kenarına hafifçe dokundu. Parmakları tüy gibi hafifti. "Çıkar" diye fısıldadı. İçimde bir ürperti hissettim. Bütün hayatım boyunca bana öğretilen her şey bir anda kafamda yankılandı ama o an sadece orada, o anın içinde olmak istiyordum. "Hayır" dedim, sesi titrek çıkan bir fısıltıyla ama beni susturdu. Dudaklarını hafifçe yanağıma yaklaştırarak o zaman diz çök diye fısıldadı. Nefesim kesildi, içimde yanıp tutuşan bir yangın vardı. Dizlerim güçsüzleşmesi kapatarak sadece arzularımın yönlendirdiği bir karar verdim. Diz çöktüm. Ahmet'in gözleri karanlık bir ateş gibi parlıyordu. Ellerini yüzümde dolaştırırken, başörtümün altından yanağıma değen parmaklarının sıcaklığı titrememe neden oldu. O an ne kadar ileri gidebileceğimizi düşünüyordum. Kocamın bana bile böyle dokunmadığını fark ettiğimde içimi bir boşluk kapladı. Ahmet, kocamın bana hiç göstermediği arzuyla bana bakıyordu ve bu bakışın verdiği his beni tamamen etkisi altına almıştı. "Hiç yapmadın mı?" diye sordu. Gözlerimi ona dikerek kararlılıkla başımı iki yana salladım. "Asla" dedim. Bu benim için garip bir şey. Hafifçe gülümsedi. "Bu seni daha da özel yapıyor" diye fısıldadı.
Elleriyle kafamdan tuttu ve beni kendine çekti. Aramızdaki mesafe yok olmuştu. Tüm vücudumu saran o sıcaklık daha önce hiç hissetmediğim bir şeydi. Sonra gırtlağıma kadar yapmaya başladı. Ben hareket etmiyordum, o ise tüm yönlendirmeleri yapıyordu. Sabah olduğunda her şeyin bittiğini sanmıştım. Ama içimdeki duygular hala oradaydı. Banyoya gidip aynaya baktığımda kendimi tanıyamıyordum. Gözlerim hala gecenin izlerini taşıyordu. Kapıdan çıkarken Ahmet'in bana son bakışı gözümün önündeydi. Bu bir sır değil mi? Başımı salladım. Kalbim suçluluk ve arzunun arasında sıkışıp kalmıştı. Elimi başörtüme götürdüm. O hala yerindeydi ama içimde başka bir şey değişmişti. O gece onu çıkarmamış olsam da en mahrem sınırlarımın birini çoktan çiğnemiştim. Kocama bile göstermediğim bir yanımı Ahmet'e hissettirmiştim. Akşam üzeri kocam eve geldi. Yorgun görünüyordu ama gözlerinde en ufak bir şüphe yoktu. Onun karşısında dururken içimde yoğun bir suçluluk hissediyordum. Ama bir yandan da içimin derinliklerinde hala Ahmet'le yaşadıklarımız geçiyordu. Ve işte böyle, ben artık bildiğim Ayla değildim. Aldatan bir kadındım. Ama en kötüsü ise bir parçam bunu yeniden istemeye çoktan hazırım. Bu olaydan yaklaşık bir yıl geçmesine rağmen Ahmet hiç bize uğramadı. Kocam onu iki defa çağırmasına rağmen çeşitli bahaneler üreterek gelmedi. İçimde pişmanlık olsa da ona yakın olmak, onu görmek ve hissetmek istiyorum. Evet, bunu deli gibi istiyorum.
Bu hikaye gerçek bir yaşam öyküsünden seslendirilmiştir.